Kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar. Bugün sizlere dolmalık biber turşusu tarifi vereceğim arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle gün masalarınızda dostu düşmanı çatlatacak bir turşu tarifi arkadaşlar. Lütfen sizlerden ricam bu turşuyu yapın ve övgüleri kapın diyorum. Bakın burada salatalıklarım vardı, havuçlarım vardı. Salatalıkların baş ve uç kısımlarını kestim. Aynı şekilde havuçların da baş ve uç kısımlarını kestim. Sirkeli suda iki üç saat kadar beklettim. Daha sonra havuç ve salatalıkların bulanık suyu gidene kadar, çamurlu suyunu arındırana kadar yıkadım. Arkadaşlar illaki ister istemez salatalıklar kirli oluyor. O suyunu arındırana kadar yıkadım ve küçük küçük küp şeklinde doğradım bütün salatalık ve havuçlarımı eşit olacak şekilde. Daha sonrasında lahana vardı. Bir bütün lahananın dörtte birini, yani çeyrek kullandım arkadaşlar. Sarımsaklarım vardı. Onları da yine aynı şekilde küp küp doğradım. Ve sonrasında bütün malzemeyi karıştıracağım arkadaşlar. Dolmalık biberlerimizi önceden yıkadım, çekirdeklerini ayıkladım, temizledim, hazır hale getirdim. Bakın şimdi lahanamı da ekleyeceğim. Sizler daha derin bir kap içerisinde yapın isterseniz. Çünkü ben sizlere göstermek amaçlı bildiğimiz klasik kayık tabaklardan vardı. Onu kullandım arkadaşlar. İster istemez dökülüyor tabii ki. O dökülenlerini koymayacağım içine. Yaklaşık bir buçuk iki kilogram kadar dolmalık biberimiz vardı arkadaşlar. Benim kullandığım biberler kızarmıştı. Rengi bu yüzden böyle kapya biber değil. Normal bildiğimiz acısız dolmalık biber kullandım arkadaşlar. Siz dilerseniz acısıyla da yapabilirsiniz tabii ki. Bakın içini basacağım. Doldurana kadar görmüş olduğunuz gibi. Doldurabildiğiniz kadar doldurun arkadaşlar. İçinde boşluk koymamaya çalışın. Bütün biberlerimizi aynı şekilde dolduracağım. İçinde hiç boşluk kalmayacak şekilde doldurduktan sonra bütün malzememi bakın her birinden katmaya çalışıyorum. Katacağım. En sonunda doldurduktan sonra biberlerimin altına her bir köşesine bir bıçak yardımıyla çizik atacağım arkadaşlar. Çizik atmamdaki sebep içinde susuz kalmasın, sirkesiz ve susuz kalmasın, biberlerimiz erimesin. Buradaki amacımız o. Görmüş olduğunuz gibi bütün biberlerimi dolduruyorum. Ben biberlerimi doldururken sizlerden ricam videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı sizlerden rica ediyorum. Ve kanalıma ücretsiz abone olursanız yeni videolarımdan ve bildirimlerimden haberdar olabilirsiniz. Beni destekleyebilirsiniz.
Elimden geldiğince, dilim döndüğünce en güzel şekliyle videolarımı sizlere anlatmaya, aktarmaya çalışıyorum. Bu turşuyu daha önce de yapmıştım. Çok da güzel olmuştu. Dilerim sizler de yapar beğenirsiniz. Bütün biberleri doldurduktan sonra iç malzemesi fazla gelecektir arkadaşlar. Tabii ki bu biberlerinizin boyutuna göre değişebilir. Benim biberlerim çok büyük değildi. Fazla gelen malzemeyi bir litrelik bir kavanoza doldurdum. Ve onu da turşu yapacağım arkadaşlar. Burada bir su bardağı kaya tuzu kullandım. iki su bardağı da gerçek üzüm sirkesi kullandım arkadaşlar. Bu sulandırılmış olanlardan kullanmadım. Bakın şimdi beş litrelik bir bidonum vardı. İçerisine bütün biberlerimi boşluk kalmayacak şekilde doldurabildiğim kadar doldurdum. Boşluk kalan kısmına ise e, turşuluk biberim vardı. Ondan havuç, salatalık ve sarımsak ekleyerek kavanozumun boş kalan yerini doldurdum arkadaşlar. Üzerine eritmiş olduğum kaya tuzunu ve sirkeyi ekledim arkadaşlar. Kaya tuzu zor eriyen bir tuz biliyorsunuz. O yüzden uzun süre ya bekleyeceksiniz ya da karıştıracaksınız. Ben e, erimediği için bir süre beklettim. Kalan tuzu da o şekilde suyla eritip döktüm. Yani sirkenin miktarı değişmedi. Yine aynı şekilde iki su bardağı kullandım. Bidonumun kalan boşluk kısmına ise normal bildiğimiz içme suyu, kendi içtiğimiz sulardan koydum arkadaşlar. Çeşme suyu kullanmadım. Kesinlikle turşularında çeşme suyu kullanmıyorum. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. Ve turşu kapağım vardı. En son olarak turşu kapağını kapatıp kavanozumun ağzını sıkıca kapattım. Birkaç gün bu şekilde bekletip tuzunu kontrol edeceğim. Daha sonrasında ise serin ve karanlık bir yerde muhafaza edelim arkadaşlar. Ben bu şekilde yapıyorum. Kalan malzememde bakın gördüğünüz gibi kavanoza doldurmuşum. Üzerine iki üç adet limon tuzu ve bir yemek kaşığı kaya tuzu ekledim. Burada sıcak su kullandım arkadaşlar. Bir çay bardağı sirkenin üzerine kaynatmış olduğum suyu dökeceğim. Ve hiç kullanılmamış temiz kapakla kavanozumun ağzını kapatıp o şekilde bekleteceğim. Ben bu şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. Sizler dilerseniz limon tuzu kullanmayabilirsiniz. Ama ben daha önce de belirtmiştim. Turşu ve reçellerimde çok az miktarda kullanıyorum arkadaşlar. Yapıp deneyecek olanlara afiyet şifalar olsun. Rabbim herkese yapıp yemeyi, denemeyi nasip etsin inşallah. Soframda bulunanlardan Rabbim olmayanlara da nasip etsin.